Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılısıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlayalım. Hat sanatını yumurtaya uyarladı diye bir şeyimiz var, paragrafımız var. Başlayalım. Yusuf Eygören emeklilik hayatını renklendirmek için giriştiği yumurta oyma sanatını 3 yılı aşkın bir süredir ilgileniyor. Türkiye'de bu sanatı ilk defa kendisinin başlattığını söyleyen Eygören, son dönemde yeni yeni ustalar yetiştiğini ifade ediyor. Ancak kendisini diğer ustalardan ayıran bir fark olduğunu belirten Eygören, bizim en büyük farkımız yumurtaya, kabuklarına hat motiflerini uygulamamız. Dünyada şimdiye kadar hiçbir yumurta oyma ustası hat motifini kullandığını görmedim diyor. Yusuf Eygören yumurta oyma sanatını ne kadar süredir ilgilenmektedir? Şimdi paragrafa baktığımız zaman burada ne diyordu arkadaşlar? 3 yılı aşkın bir süredir. Yani kaç yıldır? 3 yılı aşkın bir süredir ilgilenmekteymiş. Diğer sorumuza geçelim. Yusuf Eygören'e göre kendisinin diğer yumurta oyma ustalarının farkı nedir? Şimdi burada diyordu bizim en büyük farkımız, diğer ustalara göre en büyük farkımız yumurta kabuklarına hat motiflerinin işlenmesidir. Değil mi? Dünyada hiçbirinin yaptığını görmedim. Yani nedir arkadaşlar? Yumurta kabuklarına hat motiflerinin işlenmesi de en büyük farkıymış. Geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki boşluklara verilen metin türlerini uygun sırayla doldurunuz. Ders vermek amacıyla yazılan hayvan veya bitkilerin konuşturulduğu yazı türüne ne diyorduk arkadaşlar biz? Bakın burada konuşturma var. Hayvan ve bitkilerin neydi? Fable'dı değil mi? Fable. Yazarın başından geçen veya tanık olduğu olayları belli bir süre sonra yazdığı türe ne diyorduk arkadaşlar? Biz kendi başımızdan geçen olay, mesela bir anımızdan bahsederdik değil mi? Anı anlatma. Olağanüstü kahramanların başlarından geçen olağanüstü olayları yer ve zaman belirtmeden anlatıldığı edebiyat türüne biz ne diyorduk arkadaşlar? Masal değil mi? Masal, Keloğlan masalı mesela. Yazarın kendi düşünce duygularını ispat etmeden kendi kendine içten geldiği gibi anlatımına da biz ne diyorduk arkadaşlar? DNM. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkında bulabiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi yoktur? Arkadaşlar sebep sonuç ilişkisine bakmak istiyorsak cümlenin yarıdan sonra, mesela içinden sonra dan dolayı ekliyoruz. Bakın dan dolayı. Nasıl olduğunu anlatacağım şimdi. Kar yağdı, bakın için yerine dan dolayı ekliyoruz. Kar yağdığından dolayı yola çıkamadık. Oldu mu arkadaşlar? Olduysa bu bir sebep sonuç cümlesidir. Yarınki maçı hazırlandığından dolayı çok çalıştı. Bakın bir olmadı değil mi bu? Bu bir dursun. Hastalandığından dolayı doktora gitti. Oldu. Uyuyakaldığından dolayı otobüsü kaçırdı. Oldu. Gördüğünüz gibi sebep sonuç cümlesi olmayan cümlemiz nedir arkadaşlar? B şıkkımızmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır? TBMM 29 Ekim 1920'de törenle açıldı. Mehmet 1983'te Erzurum'dan ayrılmıştı. Yeni mahallede 15 yıl oturmuştu. Esin Bey bugün derse gelmemiş. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman Esin Bey demiş değil mi? Bey kelimesi nasıl yazılır arkadaşlar? Küçük harfle yazılır. Burada ne yapmış? Büyük harfle yazılmış. Doğru cevabımız o olacak.
Çaba harcamadan akla gelen düşünceler çok değerlidir. Nokta nokta büyük bir titizlikle korunmalıdır. Şimdi değerli olduğundan bahsediyor değil mi arkadaşlar? Bakın yerine koyalım. Çok değerlidir çünkü büyük bir titizlikle korunmalıdır. Olmalı mı? Olmamalı. Bakın çok değerlidir. Bu yüzden büyük bir titizlikle korunmalıdır. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Uydu. Bu yüzden büyük bir titizlikle korunmalıdır olması gerekiyor. Yaşlı adam gençlere zamanınızı sakın boşa harcamayın. Sağlığınıza dikkat edin dedi. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman son kelimemiz ne olacak? Nokta olacak değil mi? Başta da yaşlı adamın gençlere söylediği kelimeden bahsettiği için burayı tırnakla böyle cümleyi yani belli edebiliriz. Hani bir yerden bir ifade aldığımız zaman tırnakla belli ediyorduk ya. O şekilde bu ikisi de tırnak arkadaşlar. Harcamayın virgül olacak değil mi? Yani arkadaşlar tırnak, virgül, tırnak, nokta olacak. Bu da B şıkkında doğru cevabımızı bulabiliriz. Okumak, anlamak ve yaşamaktır demiş. Kitaplarla tanışmadan önce kendimi çok yalnız hissederdim. <coughs> Çok yalnızdım ve sıkılırdım. Ama kitaplarla tanıştıktan sonra bütün dünyam değişti. Artık yalnız değilim. Binlerce arkadaşım var ve benim sıkılacak vaktim yok. Yukarıdaki metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kitaplar insanın en yakın arkadaşıdır. Ne diyor arkadaşlar? Bakın kitaplardan sonra yalnızlığımdan vazgeçtim, yeni arkadaşlar edindim. Yani kitabımı arkadaş gibi gördüm diyor değil mi? O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Kitaplar insanın en yakın arkadaşıdır. Aşağıdakilerden hangisi cümle içinde büyük harfle başlamaz? Bakalım. İslamiyet nedir arkadaşlar? Bir Müslümanlık dinini belli ettiği için özel bir isimdir. Lale devri aynı şekilde bir devri bahsettiği için aynı. Sakarya bir ilden bahsettiği için aynı ama balıkçılar derken bir özel bir isimden bahsetmiyor. Herhangi bir balıkçıdan bahsettiği için bu özel isim olarak alamayız ve büyük harfle başlayamayız. Çocuklar hikayenin özellikleri nelerdir? Aşağıdaki öğrencilerden hangisi Elif öğretmenin sorduğu soruya yanlış bir açıklama yapmıştır? Bakalım. Hikayenin özellikleri değildir diye soruyor bize. Yaşanmış veya yaşanabilecek olayların anlatıldığı bir türdür değil mi arkadaşlar hikaye? Tabii ki de. Serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Evet. Kahramanlar olağanüstü özelliklere sahiptir. Bu bir dursun. Kişi sayısı romana göre sınırlıdır. Evet, romanda daha fazladır. Şimdi arkadaşlar kahramanların olağanüstü özelliklere sahip olduğu yazılara biz ne diyorduk? Masal diyorduk değil mi? Beyaz önlüğünü giydi. Merdivenleri hızlıca inip hastanın yanına geldi. Cümlesinde altı çizili sözcüğün hangisinde bir adın nitelendiği yani sıfat olduğu belirtilmiştir diyor. Sıfat neydi arkadaşlar? İsmin önüne gelen değil mi? İsmi nitelendiren bir şeydi. Şimdi bakalım. Beyaz önlük. Önlük isim midir arkadaşlar? Bir isimdir değil mi? Beyaz önlük. Beyaz burada önlüğün nitelendirilmiş mi? Nasıl önlük dediğimiz zaman beyaz önlük. O zaman sıfatımız neymiş arkadaşlar? Beyazmış. Bu D şıkkının cevabı arkadaşlar. Orada karışıklık olmasın. Yani nasıl sorusunu sorduğumuz zaman neyi buluyormuşuz arkadaşlar? Sıfatı buluyormuşuz.
Aşağıdaki deyimlerin hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir? Bakalım. İçini kemirmek. Bir üzüntü kendisini sürekli rahatsız etmek. Değil mi arkadaşlar? Sürekli içimi kemiriyor. Sürekli düşünüyorum onu. Bu doğrudur. Parasını sokağa atmak. Kar getirmeyen bir işe mala para yatırmak. Doğrudur arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki işte bir ticarete gireceksiniz. Kar getirmeyecek ama siz para yatıyorsunuz. Ne derler buna? Parasını sokağa atmış. Parası çok gelmiş demektir. Talihine küsmek. Başına gelenlerden ötürü talihini suçlu görmek. Evet. Ok yaydan çıkmak. Bir işi yapmaya hazır olmak mıdır arkadaşlar? Bir işi yapmış olmak mıdır? Çünkü ok yaydan çıkmış, artık gidiyor ok. Burada arkadaşlar bu yanlıştır. Bir işi yapmış olmaktır. Aşağıdakilerden hangisi ki'nin yazımı doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar. Akşam ki film çok güzeldi demiş. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman akşam ki akşam bir zamandan belli ediyor değil mi? Zamandan belli ettiği için buradaki yazımda bir doğruluk yok arkadaşlar. Şimdi geçtik. Kitaptaki soruları çözelim dediğimiz zaman kitaptaki, bakın ki'yi kapattığımız zaman kitapta soruları çözelim. Yani bir şey var mı arkadaşlar? Sanki kitabın içinde çözelim gibi bir anlam bozukluğu var değil mi? Burada o zaman bu ki'nin birleşik yazılması lazım. Burada da bir yanlışlık var. Bilmem ne düşünüyor. Bakın arkadaşlar burada da baktığımız zaman bir şeylik var değil mi yani? Anlamda bir bozulmalar olmuyor. Burada ayrı yazılması doğru yazılmış. Yani doğru cevabımız C şıkkımız. Bağlaç olan D ayrı olan D bitişik yazılır. Pardon. Bağlaç olan D ayrı, ek olan D bitişik yazılır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım arkadaşlar. Ayakkabısı var, elbisesi de demiş. Şimdi ayırdığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? Bir doğruluk var değil mi? Ben de sizinle gelmek isterim. Ben sizinle gelmek isterim. Anahtarını mı getirmedin? Anahtarını mı getirmedin? Bahçede birkaç tane köpek var. Bahçe, köpek, birkaç köpek var. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada bakın kapatarak tek tek bakalım. Bahçe, birkaç tane köpek var. Anlam bozuldu değil mi? Anlam bozulduğu için arkadaşlar burada nedir? Bunun birleşik yazılması doğrudur. Bize yanlışını sorduğu için bunu eledik. Anahtarını da mı getirmedin? Anahtarını mı getirmedin? Bakın burada da bir anlam bozukluğu olmuyor. Ayrı yazılması doğru. Ben sizinle gelmek isterim. Bakın arkadaşlar kapattığımız zaman anlam ne oluyor? Ben sizinle gelmek isterim. Oluyor ama D'ye baktığımız zaman D'nin burada ne olması lazımdı? Ayrı yazılması lazımdı. Anlamda bir bozulma olmuyor. Ondan dolayı bu yanlış yazılmış. Doğru cevabımız B şıkkımız. Sait Faik Abasıyanık'ın Adapazarı'nın yerli ailelerinden olan ve Abasızlar diye bilinen bir aileden gelir. Babası belli bir süre memurluk yapan, daha sonra ticaretle uğraşan Mehmet Faik Bey'dir. Annesi Adapazarı'nın ileri gelenlerinden Hacı Rıza Bey'in kızı Makbule Hanım'dır. Gelir seviyeleri oldukça iyi bir aile ortamında mutlu bir çocukluk hayatı yaşayan Sait Faik, disipline sığmayan mizacı biraz da şaşırtan zorlaması yüzünden düzenli bir öğrenim görememiştir. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar burada kimden bahsediyor? Sait Faik'ten değil mi? Bir ne var arkadaşlar burada? Biyografi var. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. İnşallah anlamışsınızdır. Aklınıza takılan bir kısım olursa yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 5. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılısıyla karşınızdayız. Sorularımıza bakalım arkadaşlar. Yelkovanların Efsanesi adında bir metnimiz var. Metnimizi okuyalım öncelikle. İnsanoğlu hayvanlardan, kuşlardan baktı baktı da kanat takıp uçmayı yaptı. Balığa baktı baktı da alaca şafakta yelkenleriyle 7 kat denizleri aştı. Açtığı yerlerde başka başka insanlarla kucaklaştı. Soğuk iklimlerden gelenler sıcak iklimlere şaştı. Yağmuru bol memleketin çocukları kuraklığa alıştı. İnsanoğlu ucu bucağı görünmez denizleri aştı. Aşmasına da aşılan her yol ayrılık getirir. Bülbül gülden ayrıldı, tavşana küsecek dağ kalmadı. Yollar, sınırlar ve denizler girince araya özlemi tattı insanoğlu. Ne bülbül gülü özledi, ne koyun kuzuyu, insanın insanı özlediği kadar. Özler de denizler ötesine dumanla haber uçuramaz ya. Metnimiz bu şekilde arkadaşlar. İnsanlar bugünkü teknolojiye nasıl ulaştı? Şimdi ilk metne bakarsak ne diyor? İnsanoğlu hayvanlara baktı baktı da kanat taktı. Balığa baktı baktı da yelkenleri takıp 7 kat denizleri açtı. Neymiş arkadaşlar? Doğadan teknolojiye ulaşmışlar değil mi? Ulaşıldı. İnsanoğlu neden mektup yazma ihtiyacı doğdu? Ne diyordu arkadaşlar? Bakın son cümleye bakarsak özler de denizler ötesine dumanla haber uçuramaz ki. Neden arkadaşlar? Deniz ötesine haber göndermek için. Deniz ötesine haber göndermek için. Şimdi test sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Bu öyle bir metindi. Hani sizin sınavınızda da bu şekilde bir metin gelebilir diye genel fikir olarak bir hazırladık. Hani genel babda zaten testlerimiz var arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bir ismin özelliğini göstermez demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman isimlere bakalım. Şimdi lezzetli yemekler değil mi? İsmin özelliği, yani sıfat soruyor aslında bize. Yemekler nasılmış? Lezzetli. Bir ismi nitelendiriyor. İsmin özelliğinden bahsediyor. Lezzetli yemek. Bakın burada var.
Ödevlerimin tamamını akşam bitirdim. Bakın bu akşamda bir akşam bir isimdir ama burada bir zaman belli etmiş. Yani bir sıfat görevi üstlenmemiş. Diğerine bakalım. Sinirli insanlar. Nasıl insanlar? Sinirli insanlar var. Keyifli bir gün. Nasıl bir gün? Keyifli bir gün. Burada arkadaşlar sıfat olmayan tek cümlemiz nedir? Ödevlerimin tamamını akşam bitirdim cümlesidir. Güzel sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde birlikte kullanılırsa bir ismi nitelemez. Yani sıfat görevi olmaz diyor. Şimdi bakalım, güzel çocuk dediğimiz zaman niteliyor mu arkadaşlar? Niteliyor. Güzel soru dediğimiz zaman niteliyor mu? Niteliyor. Güzel koştu. Dursun bir arkadaşlar. Güzel elbise. Güzel elbise dediğimizde de ne yapıyor? Niteliyor. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken isim dedik ya. Burada baktığımız zaman çocuk, soru, elbise birer isim ama koştunun kökü nedir? Koşmaktan gelir. Burada bir isim yoktur arkadaşlar. Ondan dolayı ismi nitelemiyordur. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde deyimin açıklaması yanlış verilmiştir? Bakalım. Derdini dökmek nedir arkadaşlar? Sıkıntılarını anlatmak. Doğrudur. Dirsek çürütmek yani sizin yaptığınız nedir? Okuyup öğrenmek için yıllarca çalışmak, yıllarını vermek, zamanlarını harcamak. Dili döndüğü kadar anlatmak diyelim biz ona. Hep o kişinin ya da o şeyin sözünü etmek. Bu değildir arkadaşlar. Dili döndüğü kadar anlatmak şudur. Mesela benim size şu anda derste anlattığım gibi elimden geldiği kadar yeterince yani yapabildiğim kadar anlatmaktır. Yani hep o kişiden bahsetmek değildir. Doğru cevabımız budur. Diğer şıkkımıza da bakalım. Dizginleri ele almak yönetimi ele geçirmektir arkadaşlar zaten. Aşağıdaki deyimlerden hangisinin açıklaması numaralandırılmış kısımlarda yoktur demiş. Bakalım, çok sevinmek. Nedir arkadaşlar çok sevinmek? Şıklara baktığımız zaman etekleri zil çalmak. Biz ne diyorduk? Çok sevinmek diyorduk değil mi? Etekleri zil çalmak hani eteklerde bir zil olup çaldığı değil. Sevindiğini bahseder. Dikkatli olmak. Gözünü dört açmaktır değil mi arkadaşlar? Gözünü dört açmak. Çok üzgün olmak. Yüzünden düşen bin parça derler. Ne oldu yüzünden düşen bin parça? Ama kulak asmamak nedir arkadaşlar? Umursamamaktır. Buna da dikkat edin. Hangisi yoktur dediği için doğru cevabımız D şıkkımızdır. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisi isim değildir demiş. Bakalım. Anlat bize de gezip gördüğün yerleri. Anlatmak isim olmadığını yani başka bir şey olduğunu nasıl anlıyorduk? Mak eki eklersek arkadaşlar ne oldu? Anlatmak oldu. Bir fiil oldu. Hangisi değildir dediği için doğru cevabımız nedir? A şıkkımızdır. Diğerlerine de bakalım. Yazar eserinde sade bir dil kullanmış. Tiyatro binasında tadilat yapılacak dedi. Bize güç veren şey bazen küçük bir umut olur demiş. Numaralandırılmış cümlelerin anlam kazanabilmesi için masa ismine sırasıyla hangi hal ekleri getirilmelidir? Bakalım.
Elindeki tabakları masa nokta nokta bıraktı. Ne olacak arkadaşlar? Masa ya olacak. Ya olmayanları sildiğimiz zaman zaten doğru cevabımız B çıktı ama devam edelim biz. Siz kalkın ben masayı toplarım olacak değil mi arkadaşlar? Y. Masa nokta nokta büyük bir sessizlik vardı. Masada büyük bir sessizlik vardı. Bize kartını verdi. Masadan kalkarken olacaktı arkadaşlar diğer şıkkımızda. C eki aşağıdaki sözcüklerin hangisine getirilirse ünsüz benzeşmesi meydana gelmez diyor arkadaşlar. Bakalım. Simit çi oldu. Bir benzeşme oldu mu arkadaşlar? P, Ç, T, K harflerinin birine döndü mü arkadaşlar? Döndü. Çiçek çi oldu mu arkadaşlar? Oldu. Kaşık çı oldu mu? Oldu. Kilim ci. Kilimci de bir değişme oldu mu? Olmadı. Buna dikkat edin. Bakalım aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisi yapım eki almamıştır? Bakalım. Böyle rüzgarlı havalarda pek dışarı çıkmaz. Şimdi rüzgardan ne olmuş arkadaşlar? Rüzgarlı. Başka bir yapı olmuş mu? Olmuş. O zaman yapım eki almıştır. Büyüklerine saygıda kusur etmez. Saymaktan saygı olmuş, saygıdan saygıda olmuş. Ne yapmış? Bir yapım eki almıştır. Kartallar yüksekten uçar. Kartallar ne eki almış arkadaşlar? Çoğul eki almış. Çoğul eki bir yapım eki midir? Çekim eki midir? Çekim ekidir arkadaşlar. Bundan dolayı doğru cevabımız nedir? C şıkkımızdır. Kompozisyonuma güzel bir başlık. Baştan başlık olmuş bulduk. Yukarıdaki cümlelerin anlam kazanabilmesi için boş bırakılan yerlere hangi seçenekte verilen ekler getirilmelidir? Bakalım. Ailem bu şehirde kullanış bir ev arıyor. Kullanış nedir arkadaşlar? Lıdır. Kullanışlı bir ev arıyor. Bu sene oldukça su bir yaz geçirdik. Susuz mu sulu mu? Susuz da olabilir, sulu da olabilir ama arkadaşlar burada lı ekine baktığımız zaman sudan olamayacağı için susuzdur. Yani doğru cevabımız B şıkkımızdır. Susuzdur. Bana güzel bir kalem lik almış. Yani doğru cevabımız B şıkkımız. Gölgesinde oturulacak ağacın dalı kesilmez atasözünde geçen altı çizili sözcükteki ses olayı aşağıdakilerden hangisidir? Ağaç. Sonunda ne var? Ç var. Neye dönmüş arkadaşlar? C'ye dönmüş. Kalın bir ünsüz, yumuşak bir ünsüze döndüğü için burada ne vardır arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması vardır. Ç'den C'ye dönmüş. Dikkatli olalım. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisi ünsüz yumuşamasına örnektir? Bakalım. Gömleğimin düğmesi koptu.
Eskiden bu sokakta yaşıyormuş. Kalemini defterini çıkarıp not aldı. Sorgu bitince yan odaya alındı. Şimdi baktığımız zaman A şıkkında gömleğimin dediği zaman gömleğimin kökü nedir arkadaşlar? Gömlektir. K nedir arkadaşlar? Sert ünsüzdür. Sert ünsüz neye dönmüş? Yumuşak G'ye dönmüş. Ondan dolayı bir ünsüz yumuşaması nerede vardır arkadaşlar? A şıkkımızda vardır. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi büyük ünlü uyumuna uymaz? Büyük ünlü uyumu neydi? Nasıl bizim kalın harflerimiz vardı. A, I, U, Ü vardı. Bir de ince harflerimiz vardı değil mi? Pardon, Ü değil O şu. E, I, Ü, U, Ö'müz vardı. Burada baktığımız zaman bunlar kalın ünlüler. Alttakiler de ince ünlülerdi. Neydi? Cümle neyle başlıyorsa onunla devam edecekti. Bakalım kalıp da kalın ünlüyle başlamış, kalın ünlüyle devam etmiş. Büyük ünlü uyumu vardır. Hangisi yoktur diye soruyor. Dikkat edelim. Kalın ünlü, kalın ünlü vardır. Kalın ünlü, ince ünlü. Ne oldu? Yoktur. Buraya geldik. İnce ünlü, ince ünlü vardır arkadaşlar. Büyük ünlü uyumu vardır. Hangisi yoktur dediği için kalemdir doğru cevabımız. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisi büyük ünlü uyumuna uymaz? Bakalım yine aynı şekilde. Rüzgarlı, ince, kalın, kalın. Ne oldu? Bakın arkadaşlar ince, kalın, kalın. O zaman büyük ünlü uyumuna uymaz. Diğerine bakalım. Mutfaktan kalın, kalın, kalın. Şurada gösterdiğimiz gibi. Hastalığı kalın, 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 kalın. Gözleri ne? İnce, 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 ince. Uymayan hangisidir arkadaşlar? A şıkkımızdır. İzlediğimiz tehlikeli hayvanların dünyasını anlatan bir filmdi. Yukarıdaki numaralandırılmış sözcüklerin hangisinde yapım eki almıştır? Bakalım tehlikeli. Tehlikeden tehlikeli olmuş değil mi arkadaşlar? Farklı bir anlama geldiği için bir yapım eki almıştır. Hayvanların çoğul eki almış. Dünyasını bir bildirimi, yani böyle bir dünyadan bildirmiş filmdi. Yani burada da bir çekim eki vardır arkadaşlar ama yapım eki alan kısım nedir? A şıkkımızdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için sözcüğü cümleye amaç anlamı katmıştır? Bavulunu hazırlamak için eve erken döndüm. Bavulumu hazırlamak amacıyla ekleyin arkadaşlar. İçin yerine amacıyla ekleyin. Amacıyla eve döndüm. Uydu mu arkadaşlar? Uydu. O zaman amaç cümlesi neymiş? A şıkkımızmış. Ev sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde aile anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Evini çok beğeniyorum. Normal bir binadan bahsetmiş. Bu ev diğerlerine göre daha geniş. Gene binadan bahsetmiş. Evleri bu sokağın sonunda. Yine binadan bahsetmiş. Her zaman evime bağlı biri oldum. Evime derken nedir arkadaşlar burada? Aileme bağlı biri oldum. Yerine yazarsanız zaten cevabı bulursunuz.
Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde batmak kelimesi kirlenmek anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Güneş dağların ardından hızlıca batıyordu. Ne yapıyordu arkadaşlar? Güneş batıyordu. Yani artık güneş kayboluyordu görüntüden. Senin yüzünden kırmızı gömleğim battı. Kırmızı gömleğim battıysa ne olmuş arkadaşlar? Kirlenmiştir. Bize kirlenmek anlamında kullanıldığı için hangisidir arkadaşlar? B şıkkımızdır. Konuşmak güzel, yararlı bir şey olabilir ama susmak ondan iyidir. Çünkü konuşmak insanın başına bir takım işler açabilir. Susan için böyle bir şey söz konusu değildir. Mustafa'nın sözlerini karşılayan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Tarkan'ın da bir parçası vardı. Neydi? Söz gümüşse sükût altındır diyor. Söz gümüşse, yani konuşmak gümüşse susmak altındır diyor arkadaşlar. Yukarıda da zaten bundan bahsediyor. Numaralandırılmış kelimeleri kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Bakalım. Nem, gam, duvar yıkar insanı. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman fiilimiz ne? Yıkar değil mi? Yıkar. 4. Fiilimiz ne? 4'ten başlayacağız. Şıklara baktığımız zaman sonu 4 alan sadece B şıkkımız var. Geldiğimiz zaman ne olacak? 2 neymiş? Gam. 5 neymiş? İnsan. 1 neymiş? Nem. 3 neymiş? Duvar. Yani arkadaşlar duvarı nem, insanı gam yıkar. Zaten bunu da bilirsiniz. Hani yapıyı uydurduğunuz zaman sondan gelin. Lütfen sondan gelin. Fiili bulun. Fiil neyse fiilden devam edin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul şart anlamı yoktur? Bakalım. Hemen yola çıkarsak onlara yetişiriz. Yani yola çıkmak şartıyla onlara yetişebiliriz. Vardır. İyilik edersen iyilik bulursun. İyilik etmek şartıyla iyilik bulursun. Bu yıl takdir alırsam ailem hediyemi alacak. Eğer takdir alırsan, yani şartını takdir alabilirsen şayet ailen de hediyeni alacak. Kitap okuyup beğendim. Burada bir şart cümlesi yoktur arkadaşlar. Şöyle deseydi, eğer kitap okursam beğenirim gibi bir şey olsaydı şart olabilirdi ama burada yoktur. Sorularımız bu şekildeydi. Aklınıza takılan bir kısım olursa da yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.